Benim isim Lana. Ben Gürcistan'dan geldim. Biz Nlp Akademi eğitim almak için birkaç tane eğitim aldım. NLP, EFT, biyoenerji, bilinçaltı. Şimdi EFT'den bahsetmek istiyorum. EFT, Emotion Freedom Technique, bir uygulama, bir teknik diyelim. Çok güçlü ve çok faydalı. Feyzi Hocam o kadar kolay anlattı ki ben birinci ya da ikinci günden hemen uygulamaya hazırdım. Ve benim çok yakın ve sevdiğim insana uyguladım. Ne oldu? <laughs> Bir hafta sonra mesaj aldım. Ne kadar kendini mutlu ve iyi hissediyor ve teşekkür etti. EFT bizim bilinçaltımızdaki olumsuz duygularımızı da özgürleştirmeye sağlıyor. Feyzi Hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben bugün kendime daha güçlü hissediyorum ve görüyorum, bu işi yapabileceğime inanıyorum kendime ve görüyorum bunları. Faydalı oluyorum insanlar için ve kendime iyi bir koç olarak görüyorum. Feyzi Hocam, size tekrardan çok teşekkür ederim ve yeni eğitimler almak istiyorum sizden. En kısa zamanda gelirim, görüşürüz. Çok teşekkür.